Muratgilin damından hoplayamadım. Muratgilin damından hoplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Ben o yere baktım atlayamadım. Ben o yere baktım atlayamadım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım.
Bu ne ya?
Öp lan abinin elini, öp. Aç ağzını, aç, aç, aç. Dök, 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 dök. Dök, dök, dök. Kutsal su Asım'ım, kutsal su. Her yerine dök, her yerine. Bak, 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 bak. Wow, gol! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Fuya! I like to move it, move it. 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 Fuya! Ulan kaç gündür ağzımıza sıçtım ben. Uyku uyutmadım. Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum ben. Yessene yalla yalla habib felek dilli dilli yalla mel ya la la mel yalla ya yalla mel ya yalla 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 ya çıldır çıldır.
Abi bu şişeden başka var mı?
Ne gibi?
İsraf ediyorsun, bitiyor.
Doğru söylüyorsun lan. Bak bakayım çantaya başka var mı?
Yok abi, bitmiş.
Hadi ya. Asım. Eğer bu lavuk duyarsa ağzımızı ölük ölük sıçar biliyorsun.
Ya abi kutsal su kutsal su diyorsun da bütün sular kutsal değil mi?
Aferin lan Asım. Aferin lan. Akşam bir bidon su kap gel. Bak çeşme suyu olmasın, temiz su olsun, kafamız karışmasın hadi.
Hemen abi.
Çabuk çabuk çabuk.